Şimdi ona gelmeden evvel bu beş baba Yiğit'in yaptığı milli otomobil meselesi. Abi böyle bir komedi olamaz ya. Böyle bir komedi olamaz ya. O şirketlerin hiçbirinin otomobille alakası yok.
Beş, dörde indi.
5 tane şirketi seçti.
Ha, dörde indi doğru.
4'e mi indi şimdi?
Dörde indi.
Adamlar dedi ki siz bu işe gireceksiniz. Ne yapsınlar herifler ya? Yok deseler ciğerini sökecek adamların yani. Bunlar girdiler. Oyalıyorlar şimdi, tamam mı? Vakit kazanmaya çalışıyor zavallılar. İşte araştırma yapıyoruz. Bugün şeyleri, farları yayınlandı. Kapalı bir şeye Ya bunlar komedi ya. Bir otomobili otomobil firmaları yapar. Mesela Türkiye'de bu otomobili yapacaksa Koç Holding hem şey vardır, Ford'la ortak, hem Tofaş var, tecrübesi var. Koç Holding karar verir milli bir marka çıkaracağım diye. Ona belki bir miktar destek olursun. Reklam desteği. Böyle bir komedi olamaz ya. Size bir geçmişten bir devrim otomobillerini söyleyeyim. 27 Mayıs'ta Cemal Gürsel biraz prestij kazanayım diye niye biz otomobil yapmıyoruz diye ortaya çıktı. Tamam efendim dedi, biz otomobil yaparız. Gittiler Eskişehir'deki bir işte Devlet Demiryolları atölyesinde, o büyük büyük değerli bir atölye o.
Cer atölyesinde meşhur.
Bir sürü adam topladılar ve otomobil yapacağız dediler. Bak. Sonunda otomobiller, iki tane otomobil yaptılar, uğraştılar. Onun bir parçasını aldılar, bunun bir şeyini aldılar. Yeni bir şey yok yani. Onun motorunu, bilmem nesinin kaportasını falan filan iki tane otomobil yaptılar. Bak. Ve bir otomobili getirdiler Ankara'ya. Bu Cemal Gürsel bindi, 100 metre sonra otomobil durdu. Ne oldu dediler. Efendim benzin koymayı unutmuşuz dediler. <laughs> Tamam.
Koy benzin.
Adam da şunu söylüyor. Koy benzini. Bunun filmi bile yapıldı be, devrimci. Ve devrim arabaları ve filmde hepsi kahraman.
Evet.
Ülkenin şeyi mahvoldu. Bir sürü kaynakları heba edildi. Ortaya iki tane ucube çıktı. Diyor ki adam, benzin koymayı unuttuk. İki tane otomobil yapmışsın. Ulan al benzin, yürüt şunları. Yok abi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bak sen söyledin bunu. Madem benzin yok, koy benzini bakalım. Yiyorsa hadi yürüt.
O yüzden.
Fakat Türk kamuoyunda bu kahramanlık hikayesidir ha. Herkese sorsan, büyük büyük iş yaptık ya. Biz iki tane devrim otomobili yaptık.
Demek ki bu da geçmişten gelen bir şeydir demek ki.
Abi bu komplekstir. Yani zayıf geri ülkelerin kompleksi vardır. Kompleksle hareket edersen çuvallarsın. Bu hikayede büyük bir israf olacak bu otomobil, milli otomobil olayı büyük bir israf olacak.